Telefon etti doktora burada dün. Dedi ki bir simit alın dedi, koyun dedi.
Ha.
Oturabilir dedi simide dedi.
Sen gene de
Yok yine de şey yapayım yani ara az oturuyor.
madem öyle simide
Aha İsmail amca.
Birkaç tane ver kızım, birkaç tane ver.
yok yok yeter.
İki tane koydum baba.
He?
İki tane koydum.
Yeter yeter. Ya cevizlerin dibine akıyor ya.
He.
Dün topladım böyle bir gerek şey. Dün de rüzgarlıydı hava, bakalım ne olur. He, şimdi sen o simide güvenme, gene de oturmamaya çalış değil mi? Doğrusu.
Çok sıkışırsa biraz oturuyor da genelde uzanıyor.
Mecbur kalınca tabii.
He.
Doktor öyle diyor. Prostat çağımızın hastalığı haline geldi diyor. Genç yaşlarda bile rastlıyoruz diyor ya.
Şeyde prostatın birinci sebeplerinden biri ayakta küçük abdest bozmak. Onu da nerede öğrendim İsmail amca? Üniversitede okurken bizim bir dalgalar hocası vardı, fizik hocası. Bizim kampüse gelmiyordu, ben yoruluyorum diyordu. Öğrenciyi otobüsüyle yukarı ana kampüse taşıtırıyordu bizi Trabzon'da. Orada Fen Fakültesinin altında büyük şey tuvaletler var. Bütün fakültelerin ortak şeyi. Tuvalet kapısının arka yazıları okumak zevkli olur. Çok çeşitli mesajlar olur bilirsin. Orada yazmış bir tanesi. Ayakta işeme prostat olursun diye yazmış. Onu hiç unutmam yani.
Ya şey, doktor belki o da etkendir de ilaçlara, çok ilaç kullanmaya ve bir de şeye bağlıyorlar.
Tamam. Buna niye koymadınız?
Gıda besinlere.
Tabii canım.
Acılı, ekşili, bilmem neli, turşulu, murşulu şeyler yiyor.
Bir de prostat şey erkek hastalığı.